Merhaba sevgili arkadaşlar, ben astroloğunuz Naz Bayatlı. Sizlere Şubat ayı gökyüzünün burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Sevgili boğalar, bu ay sizler için oldukça önemli olacak. Her şeyden evvel ay başında gerçekleşecek olan, ayın birinde gerçekleşecek olan Kova burcundaki yeni ay sizlerin iş ve kariyer alanınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla bu ay aslında tüm yılla alakalı yapmak istediğiniz kariyer atılımları ile ilgili başlangıçlarınızı şekillendireceğiniz, planlayacağınız ve harekete geçireceğiniz bir ay olacak. İşle, kariyerle ilgili atılımlarınız, projeleriniz ön planda olacak ve her yeni ay yeni adımlar atmak, aklımızdaki fikirleri hayata geçirmek için bize enerji verir. Toplum önünde kendinizi daha iyi temsil etmek, saygınlık, prestij kazanmak için Kova yeni ayının enerjisini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayın başında beş Şubat'ta iletişim, haberleşme ve eğitim gezegeni Merkür geri hareketini sonlandıracak ve Oğlak Burcu'nda düz hareketine başlayacak. Daha sonra on beş Şubat'tan itibaren o da kariyer alanınıza gelecek. Dolayısıyla ayın ilk yarısında baktığınızda belki uzaklarla kuracağınız bağlar, yabancılarla yapacağınız işler, hukuki ve resmi konular, belki bir onay almak, bir resmi belgeye, evrağa ulaşmak ya da başvurular yapmak için size enerji verecek Merkür. Akademik çalışmalarınız ya da mesleğinize destek olacak aldığınız eğitimler varsa bunu bir para kazanma aracına ya da mesleğe, mesleğe destek olsun diye kullanma amacındaysanız Merkür size yılın ilk yarısında bunu planlama şansı verecek. on beşinden sonra da aslında daha fazla ivme kazanarak işle ilgili konularda daha fazla iletişim içerisinde olarak rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Elbette ayın yarısının, ikinci yarısından itibaren sosyal çevrenizle iletişim, bol bol iletişimde olmak, networkleri kullanmak, arkadaşlıkların desteğini almak, çevrenizdeki insanların da belki sizin yanınızda işbirlikleriyle bulunacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayın ikinci yarısında on altısında Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ve her dolunay bildiğiniz gibi yüksek bir farkındalık zamanı, ayın daha pırıl pırıl parladığı ve hepimizin içsel olarak gereksinimlerimize ve ihtiyaçlarımıza daha fazla odaklandığımız bir enerjiye işaret eder. Aslan Burcu'ndaki bu dolunay sizlerin ev, aile, yerleşim alanınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla Ev ve aile konularına elbette daha fazla odaklı olabilirsiniz bu süreç içerisinde. Belki ailenizle kurduğunuz iletişimde daha candan, kalpten gelen bir enerjiyle davranmak isteyebilirsiniz. Evinizle ve yerleşiminizle ilgili, konforunuzla alakalı belli düzenlemeler yapabilirsiniz. Yer değiştirmek, ev kiralamak, sözleşmeler imzalamak, taşınmak veya bir taşınmaza yatırım yapmak isteyen sevgili boğalar için de bu dolunay aslında bir karar aşamasında olabileceğinizi işaret ediyor. Aynı zamanda evden çalışmak isteyen, iş kurmak isteyen sevgili boğalar için de ayın ikinci yarısından itibaren hakikaten çok güçlü destekleyici enerjiler var. Ay boyunca sevgili boğalar, Venüs ay sonunda, Ocak ayının sonunda ilişkiler gezegeni düz hareketine başlıyor. Tabii ki hepimiz bu anlamda biraz daha rahatlayacağız. Özellikle Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu için iş, kariyer, finans, mesleki konularla ilgili kurduğumuz ilişkilerde veya yapacağımız maddi atılımlarda ve girişimlerde daha rahat, daha rahat enerjilerle hareket edebileceğimizi işaret ediyor. Ve Venüs'ün yanına Mars Oğlak Burcu'nda gelecek bu ve bu iki göksel aşık ay boyunca çok yakın bir kontakta ilerliyor olacak. Dolayısıyla hakikaten burcunuza da toprak elementinden olan burcunuza da oldukça rahat bir açı yaptığı için kendinizi daha rahat, konforlu, kendinden emin, temel atmaya, kök salmaya daha müsait ve aldığınız kararlarda daha rasyonel ve kendine güvenen bir tutum içerisinde ilerleyeceğiniz açık. Kalbi boş olan sevgili boğalar bu ay özellikle beş Şubat'tan sonra iletişim kurarak, belki online, belki uluslararası, şehirler arası iletişim kurarak birileriyle bir flört başlatabilirler. Halihazırda ilişkisi olan sevgili boğalar birlikte aktivitelere katılmak, kültür turları yapmak, eğitimler almak, yolculuklar ve seyahatler etmek isteyebilirler. İlişkilerini bu anlamda destekleyecek ve canlandıracak bir takım projeler yapabilirler. Kültürler, felsefeler, yaşamın anlamı sizin için yeni bir yaşam trendi oluşturacak. Size daha fazla hem profesyonel anlamda hem kazanç anlamında hem de entelektüel düzeyde sizi destekleyecek yeni bir hayat vizyonuna, projesine, planına doğru gidiş yapmak için oldukça istekli olabilirsiniz ve başarılı olacağınıza da gökyüzü enerjileri başarılı olacağınıza da işaret ediyor. Hepinize sevgilerimle bir sonraki videoda görüşmek üzere.